Öyle bir gecikme olursa inşallah Cuma gününe kadar 3 günlük süre zarfında soğuk suyunu Müftülük Bayırı'nın başlangıcından köprünün ayağına kadarki olan kısmı inşallah asfaltlamış olacağız. Vatandaşımızın hizmetine sunmuş olacağız ve böylelikle de 2021 yılının asfalt programını bitirmiş oluyoruz.
Başkanım, Millet Kıraathanesi ile ilgili bir gelişme var mı? Ankara'da.
Bir bilgim yok. Bir bilgim yok.
Bu bir de merkez çarşıyla ilgili
Tebligat sürelerini bekliyor arkadaşlar. Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğümüz tebligatlarını yapıyor. Bize tamam dendiği an biz hemen yıkımına başlayacağız.
bu yıl başlatacak mı?
İsteğimiz hemen keşke olsa. Tebligat sürelerini arkadaşlarımız ulaşmakta sıkıntı yaşıyorlar. Vefat edenler var, varisi olanlar var, yurt dışında olanlar var, şehir dışında olanlar var, ulaşılamayanlar var. Onu da hızlandırmak için Çevre ve Şehircilik Bakanlığımızla, İl Müdürümüzle zaten gerekli görüşmeleri takip ediyoruz. Bizler de bir an evvel Merkez Çarşısı'nın riskini de ortadan kaldırıp yerine orada vatandaşlarımızla bir an evvel ticaretine kavuşabileceği yeni binanın inşasına başlanmasını canı gönülden istiyoruz ve bekliyoruz.
Teşekkür ederiz başkanım.
Biz teşekkür